Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. TOGG, satışa hazır hale geldi. Test ile tip onay süreçleri tamamlanan yerli ve milli otomobil planlar dahilinde bu ay sonuna kadar yola çıkacak. Test ile tip onay süreçleri tamamlanan yerli ve milli otomobil planlar dahilinde bu ay sonuna kadar yola çıkacak. Heyecanla beklenen özel üretim, iki bin yirmi üç adet TOGG'un öncelik tanıyan N F T satışının da bu ay içinde Trumore dijital uygulaması üzerinden açık artırmasının yapılması planlanıyor. Bu yıl yirmi bin adet üretim yapacak TOGG Gemlik fabrikasının kalan dokuz aylık süreçte aylık iki bin iki yüz yirmi iki adet, günlük olarak ise yetmiş beş adet TOGG üretmesi gerekiyor. Depremden dolayı fiyat açıklaması ve satışı askıya alınan Türkiye'nin otomobili TOGG, bu ay yola çıkacak. Satışa dair tüm hazırlıkların yapıldığı yerli ve milli otomobilde Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel üretilen ve alımda öncelik tanıyan iki bin yirmi üç adet TOGG'un N F T açık artırmasının da bu ay içinde tamamlanması bekleniyor. Depremin ilk anından itibaren on bir ile desteğini esirgemeyen TOGG ve ona bağlı diğer kuruluşlar yardımlarını sürdürmeye devam ediyor. Deprem dolayısıyla askıya alınan iki bin yirmi üç adet alımda öncelik tanıyan N F T'nin gelirinin de afetzedeler için bağışlanması gündemde. Bu ay Trumore üzerinden yapılması planlanan açık artırmadan elde edilecek gelirin milyonlarca lirayı bulması bekleniyor. Bu ay içinde dijital kanallar ve kendi deneyim merkezlerinden satışa sunulacak TOGG'un test ve tip onay süreçleri de tamamlandı. Seri üretime hazır hale gelen Türkiye'nin otomobili, bu sene yirmi bin adet üretim ve satış yapacak. iki bin yirmi üç tanesi özel seri olan araçların geri kalanlarından, iki bin tanesi ise devletin alım garantisi olan otuz bin araçtan düşülecek. İlk etapta büyükelçi ve vali gibi üst düzey devlet bürokratlara tahsis edilecek araçların geri kalan üretimi ise vatandaşa sunulacak. Bu da on beş bin dokuz yüz yetmiş yedi TOGG demek.